Evet sevgili Leyla'nın Mutfağı takipçileri, nasılsınız görüşmeyeli? Bugün yine e, birçok evde de olan ama e, bugün inşallah bizim soframızda yerini alacak köfteli makarna ile karşınızdayım. Hemen makarnamızı kaynayan suyumuza bırakıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir şey söylemek istiyorum. Birçok arkadaşım kanalını seyrediyorum. Ee, yemekler yapıyorlar. Sevgili arkadaşlar, bu makarna spagettidir. Bu bizim için özel yapılır. Kırmamız için değil. Yani kırmak istiyorsak diğer makarnaları kullanabiliriz. Ama spagetti uzun kullanabilmemiz için bizim için üretilmiş şahane bir makarnadır. Bunu belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlarım biz sevmiyoruz, biz kırıyoruz. O zaman spagetti olmuyor. Spagetti olmaz yani. Şöyle. Burada e, altı açık. Hemen köfteleri kızartmak için yağımızı hazır edelim. Şöyle. Sıvı yağda kızartıyoruz. Domatesimiz, zeytinyağımız, biraz salçamız ve e, çok karışık olmayan bir köftemiz hazır. Hemen bunların üzerine azıcık un bırakıyoruz. Yapışmaz ama yine de biz önlem olarak çok az un bırakalım üstüne. Şöyle hemen yapışmayacak kadar unumuzu bıraktık. Evet, köftelerimizi gördüğünüz gibi unladık. Hemen köftelerimizi aldık, tereyağı bıraktık ve biraz daha zeytinyağı ekliyorum. Domatesimizi bırakıyoruz. Hemen tuzumuzu atıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Evet, köftelerimizi sosun içine bırakıyoruz. Makarnamız haşlandı, süzüldü. Domateslerimiz salçayla iyice kavruldu. Biraz da köfteyle kaynaşacaklar. Ondan sonra makarnayla buluşturacağız.
Evet sevgili arkadaşlarım, sosumuz da tamam. Şöyle hemen harmanlayabilmek için şöyle alıyoruz. Şöyle güzelce harmanlıyoruz. Şuradan hemen öbür çatalımdan da bir yardım alayım. Evet sevgili arkadaşlarım ve sonunda final. Köfteli domatesli makarnamız, Osmanlı şerbetimiz, kızımın süslemeleriyle fresh limon ve e, naneyle süslemiş. Afiyet olsun diyorum, lütfen deneyin, inanın çok güzel. Makarna zaten çok sevdiğimiz bir besin ve tüketmemiz, sınırlı bir şekilde tüketmemiz gereken bir besin. Çünkü yapı zincirinde var. Ee, umarım denersiniz, beğenirsiniz. Takipçilerimizi arttırmak artık sizin elinizde. Bol bol söylüyorsunuz arkadaşlarınıza. Bildirim zillerimiz muhakkak açık ama adetten olmuş, hatırlatıyorum. Ve ne yapıyoruz? Bildirim zillerini açtığımızda ilk videoları seyreden sizler oluyorsunuz. Beğen butonuna basıyorsunuz, yorumlarınızı yapıyorsunuz ve daha neler görmek istiyorsunuz bu sizin ekranınızda bana yazıyorsunuz. Ee, her şey için, her şey için bütün güzellikler sizin olsun diyorum. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın diyorum.